Egeli TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. İzmir'in merkez ilçesi, en büyük ilçelerinden biri Konak'ın CHP'li belediye başkan adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu konuğumuz. Hoş geldiniz Nilüfer Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz?
İyiyim, sağ olun. Temponuz çok yoğun, izliyoruz.
Evet.
Gerek sosyal medyadan gerek haberleriniz geliyor. Neredeyse hiç uyumadan çalışıyorsunuz.
Öyle, şu ara öyle hakikaten.
Zaten İzmir'in, Konak'ın konularına en hakim adaylardan birisiniz. Uzun yıllardır Mimarlar Odası'na da önemli görevlerde bulundunuz. Birazdan da o konularla ilgili de soracağım da şeyle başlayalım. Şimdi Konak'ta ilginç bir durum oluştu. Adayların, neredeyse tüm partilerin adayları kadın. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kadın olması.
Bence güzel bir yarış.
Önce CHP'de başladı.
Olmalı
CHP bir devrim yaptı. Kadın devrimi, genç devrimi, değil mi?
yaptı. CHP'deki gerçekten bir devrim. Bunu çok önemsiyorum ve bunu hayata geçirdiği için de Genel Başkanımıza, MYK'mıza ve parti meclisime çok teşekkür ediyorum. Sözde kalmadı kadınların yetkilendirilmesi, kadınların yönetim kademelerinde var olması gerçekten bu dönem İzmir'de seçilecek yerden 9 kadın adayın liyakatli bir şekilde seçilerek güçlü kadınların gösterilmesi çok önemli. Ve bu 9 kadın da çok başarılı olacak. Ben buna inanıyorum.
Bir de çok büyük ilçeler. Konak gibi, Karşıyaka gibi.
Konak, Karşıyaka, Karabağlar en büyük ilçeler kadın belediye.
Evet, doğru. İzmir'i İzmir yapan.
Evet, kadın belediye başkanları tarafından yönetilecek. Bu çok kıymetli. Konak'ta da kadınların yarışması, o da ayrıca kıymetli. Konak'ın gerçekten kadınlar tarafından yönetilmesi gerektiğini bütün partilerin içselleştirmiş olduğunu gösteriyor. Ben bunu da çok memnuniyetle karşılıyorum.
Harika. Şimdi siz uzun yıllar Mimarlar Odası'nda önemli görevlerde bulundunuz. Genel sekreterlik yaptınız, başkanlık yaptınız Mimarlar Odası'nda. Bir de çok ciddi kent için mücadele verdiniz. Bunun en yakın tanıklarından biriyim. Biz de destek verdik sizin kent için olan bir mücadelenize.
Evet.
Ben bunu çok önemsiyorum, bu mücadeleyi. Ve bunda da bilimsel meslek odaları, başta Mimarlar Odası ve Şehir Plancıları olmak üzere büyük kazanımlar elde etti kent için. Büyük mücadeleler sonucu. Şimdi masanın öbür tarafına geçeceksiniz. 31 Mart'tan sonra en azından Konaklılar oy verirse tabii.
Evet.
Bunun için uğraşıyorsunuz ve Cumhuriyet Halk Partisi gibi önemli oy potansiyeline sahip bir partinin adaysınız. Şimdi karşı tarafa geçince nasıl olacak? Bu fikirler değişecek mi? Yoksa bu mücadele devam mı edecek? Çünkü çok belediye başkanında bunun değiştiğini gördük. Ama İzmir'e yatırım da yapılması gerekir gibi tuhaf şeyler oldu. Siz bu dengeyi nasıl tutturacaksınız?
Ya hepsi birlikte olacak aslında sevgili Mustafa. Yatırım tabii ki yapılacak. Biz buna hiçbir zaman karşı çıkmadık zaten. Kent gelişecek, ekonomisi gelişecek ama her şeyin bilimin ışığında, planlama ilkelerine uygun, Yapılması gerekiyor. Aklın ve bilimin ışığını biz hiçbir zaman terk etmeyeceğiz. Planlama ilkelerini terk etmeyeceğiz. Ama İzmir tüm bunları yaparak da son derece gelişecek, hem ekonomik olarak hem kültürel olarak, kentsel mekan olarak. Bunun örnekleri bütün dünyada var. Neden İzmir'de de olmasın diyerek yola çıktım. Daha iyi yapılaşmış, daha iyi mekansal kalitedeki binalarla, iyi mimarlıkla donatılmış bir konak için yola çıktım.
Hı hı.
Bunların hepsinin bir arada yapılabileceğini de göstermek için.
Yani kenti koruyarak geliştirmek mümkün mü? Bu çok önemli.
Koruyarak geliştirmek de mümkün. Kenti yeniden yapılandırarak, yeni yapılarla da geliştirmek mümkün. Bu yeni yapıların nerede, nasıl konumlanacağı, kentle ilişkisinin ne olacağı. Şimdi yeni yaptığınız binaların mutlaka yollarını, otoparkını, toplu ulaşımını iyi çözmeniz gerekiyor. Bunları çözmediğinizde bu kente yeni bir yük olarak geri dönüyor. Oysa bunların en baştan iyi bir şekilde tasarlanması, biraz önce sohbette de konuşmuştuk, defans bölgesinde olduğu gibi yeni bir merkez yaratırken o merkezin hakikaten iyi tasarlanması gerekiyor. Biz hani bunu liman arkasında da gördük, orayı da destekledik biliyorsun o zaman.
Hı hı hı.
Kentin merkezi artık sıkıştığında yeni merkezler yaratmak ama o merkezleri işte otoparkıyla, parklarıyla, sosyal donatısıyla, toplu taşımasıyla en iyi şekilde biçimlendirmek.
Şimdi burada sorun şu, biz hep bunları yazdık, çizdik, mücadelesini verdik. Planlama dediniz, bu çok önemli. Bir planlama yapıyor şehir plancıları. Şehir planlanıyor ama sürekli onlar bozuluyor. Yani bir yeşil alan mesela bozuluyor, konut oluyor. Biz konakta artık böyle şeyler görmeyeceğiz.
Ya yeşil alanımız yeşil alan olarak kalacak. Neden kalacak? Bizim zaten konakta yeşil alanımız çok az.
Evet.
En büyük sorunlarımızdan biri o. Göz bebeğimiz bir kültür park var. Kentin merkezinde iyi ki var.
Evet.
En büyük yeşil alanımız o. Yeni yeşil alanları nerede kazanacağız? Dönüşüm bölgelerinde. Kentsel dönüşüm alanlarında düzenleme ortaklık payları var. Oralardan kamuya geçen alanlar var, araziler var. Oralarda yeşil alanımızı da, kütüphanelerimizi, gençlik merkezlerimizi, sosyal donatı alanlarımızı karşılayacağız.
Kültür Park demişken Kültür Park'la ilgili de tartışmalar var. İşte bir kısım bir biliyorsunuz Kültür Park mücadele komisyonu var. Onlar mücadele ediyorlar. Yapılaşma olduğunu söylüyorlar. Kültür Park'la ilgili düşünceleriniz?
Kültür Parkı biz, Kültür Park platformunu böyle kendiliğinden kurulduğunda büyük bir güç oldu, büyük destek aldı. Hep şu tartışıldı. Neden bir Hyde Park olmasın? Neden bir Central Park olmasın? Dünya parkları gibi. Çok daha vatandaşın park olarak aktif kullandığı, içinde işte küçük kafelerin olduğu, yine Göl Gazinosu'nun, Ada Gazinosu'nun gene gidip bir şeyler yiyip içebileceğiniz mekanlar olarak kullanıldığı, Yayılıp çocukların oynadığı, koştuğu, ya orası bizim için çok önemli.
Hı hı.
Mutlaka aktif bir yeşil alan dediğimiz park olarak tabii ki kalmalı. Çok daha bakımlı, aradaki o geniş fuar zamanından kalma taş döşemelerin azaltıldığı, yeşilin arttığı, nefes aldığımız bir yer. Kültür Parkı çok önemsiyoruz.
Ama yaşayan bir park.
Yaşayan bir park. Biz hatta platform olarak da o zaman sürekli etkinlikler düzenliyorduk. Parkın nasıl yaşaması gerektiği üzerine, işte bu dünya örneklerinden de yola çıkarak.
Şimdi biraz önce konuştuğumuz işte bu korumacı anlayış, planların bozulmasıyla ilgili konak sınırları içinde çok somut bir örnek var. O da biliyorsunuz Zorlu Gökdelen olarak bilinen bölge. Plan bozuldu. Yeni bir gökdelen planı yapıldı. Hilton'dan daha yüksekti. Sonra tıraşlandı, bir şeyler oldu. Hala da öyle duruyor. Bu konuyla ilgili düşünceniz nedir?
Ya Mustafa, onun bir önce hukuki durumuna bakmak lazım. Belediyeye geçince. Çünkü mahkemelik bir alan. Hani şu an hukukun devreye girdiği bir yerde yorum yapmam çok doğru olmaz.
Evet.
Bir bakmak gerekiyor. Karşı mahkemede tarafların kazanılmış hakları neler, buna da bakmak gerekiyor. Ama işte biz bu kentin ortasındaki bu yüksek yapı baskısı engellensin diye yeni kent merkezini çok desteklemiştik.
Evet.
Bu baskı çünkü kent merkezi bunu çok kaldırmıyor. Altyapı olarak da, ulaşım olarak da, ama bu konuda davalık olduğu için önce bir oturup bütün hukukçuları, meslek odalarını ve tabii ki yapı sahibini de çağırıp hep birlikte bir tartışmak gerekiyor.
Şimdi Konak İzmir'in merkezi, göz bebeği, bütün Türkiye'nin göz bebeği aslında. Çok güzel mekanları var. Ama ne yazık ki güvenlik sorununun bile yaşandığı bölgeleri var. Hatta hani en merkezi bölge Basmane'de bile zaman zaman bu tip şikayetler alınıyor. Hem mezbelelik görüntü hem güvenlik açısından bile risklerin olduğu konuşuluyor. Bu konuda projeleriniz olacak mı? Konağın bu güvenliğin bile riskli olduğu bölgelerini.
Ya, bence konağın her yerinde güvenlik problemi var. Yani göreve gelince ilk işimiz oturup Emniyet Müdürlüğü'yle bir toplantı yapacağız. Bakın şurası öteki taraftan daha güvenli değil. Geçen gün Alsancak'ta bir 18 yaşında bir çocuğa gece yarısı bıçakla cep telefonuna el konuldu.
Evet. İki kadın, evet ya. Bir de anne kız parkta, konakta.
Tabii şimdi bu sonuçta sadece belediyenin çözeceği bir şey değil. Biz üzerimize düşeni elbette yapacağız. Daha aydınlık sokaklar yapacağız ama emniyetin artık bu konuda tedbir alması gerekiyor. Gece devriyelerini gezdirmesi gerekiyor. Bu suç işlendiğinde bunların yakalanması gerekiyor.
Doğru.
Başka sorunları da var. Madde kullanımında İzmir birinci. Buna artık göz yumulmamasını, müdahale edilmesini büyük kampanyalarla isteyeceğiz seçildikten sonra.
Maalesef. Hı hı.
Gerçekten bu kentin güvenliği, kentin daha aydınlık olması, emniyetin bu konuda daha önlem alıcı olması ve madde kullanımının İzmir Konak sınırlarından yok edilmesi için biz çok büyük kampanyalar, büyük sivil toplumla birlikte organizasyonlar yapacağız.
Şimdi İzmir çok güzel bir kent. Yaşadığımız kent. Konak'ta onun göz bebeği, çok güzel mekanları var biraz önce söylediğim gibi. Ama sorunlu mekanlar da var. İşte Basmane Çukuru, hatta Konak Belediyesi'nin tam karşısında başkanlık makamında pencereyi açtığınızda ilk gördüğünüz yerlerden biri. İşte Hilton yanımızda yıllardır mezbelelik halinde, önünden geçilmiyor. Elektrik fabrikası yine Alsancak'ın güzel bölgesinden biri. Bu konularla ilgili bir projeniz, girişiminiz, bunların bir bölümü tabii sizin yetkinizi aşıyor tabii de.
Ama hepsiyle ilgili projelerimiz var. Basmane Çukuru'nun bu halde olmaması için onun acilen TMSF'den Büyükşehir'e devredilmesi gerekiyor. Bu geçtiğimiz 5 yılda Tunç Başkanı da çok uğraştı ama TMSF'nin ikna olmadığı bir süreçti. Onun tekrar kamusal kullanıma geri dönüp karşılığında hani onlara başka bir yer gösterip TMSF ile bir takas yapılabilir.
Çözüm var yani.
Var. Bu önerildi de onlara.
30 yıldır çözülmüyor da.
Evet, ama bu hakikaten orası tekrar kamusal kullanıma geçip Büyükşehir ve Konak Belediyesi'nin de içinde olduğu daha farklı bir kullanımlara açılmalı.
Çok iyi.
Elektrik fabrikası biliyorsunuz yine Büyükşehir onun ihalesine girdi ve aldı ama maalesef ihale iptal edilerek elektrik fabrikasının Büyükşehir'e verilmesi engellendi.
Doğru.
Bunu engelleyenler şimdi çıkmışlar elektrik fabrikasına onu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar. Orası zaten onların ukdesindeydi. Yapsalardı diyeceğim ben. Kaç yıldır elektrik fabrikası bomboş durdu.
Doğru.
Hatta onu satmak istediler. Satış ihalesine girdi Büyükşehir. Siz satmak istediğiniz, kıymetini bilmediğiniz elektrik fabrikasını birden yeni keşfetmiş gibi yapıyorsunuz. Bunlar da bana hakikaten tuhaf geliyor. Onun da ihale koşullarına uyarak İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ki bence Konak Belediyesi'ne, çünkü bizim sınırlarımızda mutlaka devredilmesi gerekiyor ve biz orayı kentin kültür hayatına, sanat hayatına, bilim hayatına mutlaka kazandıracağız. Projelerimiz hazır.
Bir de Hilton vardı.
Evet.
Hilton'la ilgili.
Büyükşehir'de, Büyükşehir'in oradaki yine hukuki durumu devam ediyor.
Evet. Çok güzel.
Yıllar içindeki.
Şimdi biraz da projelerinizden bahsedeceğiz ama önce şunu istiyorum doğal olarak. Kadınlarla ilgili, çünkü konakta gerçekten denizi görmeyen bile kadınlar var maalesef. Bunu üzülerek söylüyoruz. Sonra gençlerle ilgili, sonra da genel projelerinizden bahseder misiniz?
Şimdi kadın bir belediye başkanıyla kadınlara pozitif ayrımcılığın gözetileceği bir 5 yılı hedefliyoruz. Öncelikle dezavantajlı bölgelerden başlayarak kreşler açacağız. Kreşleri hem kadınlar sosyal hayata ve iş hayatına dahil olsun diye açacağız ama özellikle son dönemde bu imamların 4 yaşından itibaren çocukların eğitimine müdahale ettiği, artık seküler yaşamımızın, seküler eğitimimizin tamamen tehlikede olduğu ülkede biz gerçekten bir birey olarak, özgür birey olarak yetişmelerini sağlamak için çocuklar için kreşler açacağız. Dezavantajlı bölgelerden başlayarak. Kadınlar için semt merkezlerimizin sayısını artıracağız. Onların İş hayatına katılmak isteyenlerin ya da evde kendini daha işe yarar hissetmek isteyenlerin becerilerini geliştirmek için semt merkezleri açacağız. Ki burada farklı kurslar, spor alanları da sağlanacak. Ayrıca maalesef ülkede çok yaygın bir erkek şiddeti var. Bir günde 9 kadın öldürülüyor.
Maalesef. Uf, evet.
Bununla ilgili, bunun tabii ki yok edilmesi, biz hala bunun mücadelesindeyiz ama İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıran iktidarın milletvekilleri şu an İzmir'de aday.
Hı hı. Hı hı.
Yani İstanbul Sözleşmesi'ni niye kaldırdığının hesabını henüz toplumdaki İzmir'deki kadınlara vermemiş insanlar gelip biz çok moderniz, sizden biriyiz diye dolaşıyorlar. Hayır değilsiniz.
Evet.
İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdınız sayın vekiller. Döndünüz 4-4-4 eğitim sistemini bize dayattınız. İlk 4'ten sonra özellikle kız çocukları okula gitmiyor. Evlere ya da farklı tarikatlara yönlendiriliyor. Nafaka hakkını kadınların elinden almak istiyorsunuz ve biraz önce söylediğim gibi yani biz burada Kubilay'ı anarken İzmirliler Kubilay'ı anar. Kubilay'ın kafasını kesen şeyhin mezarına çocuk götürüyorsunuz toplayıp İzmir'de.
Evet, değil mi? İzmir gibi yerde.
Dolayısıyla hani burada kadınlar için, çocuklar için çok farklı eğitim çalışmaları yapmamız gerekiyor. Onun dışında işte şiddet için dayanışma merkezlerimiz, kadın sığınma evlerimiz olacak.
Hı hı.
Toplumsal cinsiyet eşitliğini de Konak Belediyesi'nden başlayarak bütün konağın kılcallarına kadar yaymak istiyoruz. Kadınlar için aslında yaptığınız, hani engelliye dokunduğunuzda da kadına dokunmuş oluyorsunuz. Çünkü Türkiye'de engellilere, çocuklara, yaşlılara, hani evinden çıkamayan, yatalak olmuş yaşlılara, herkese kadınlar bakıyor.
Doğru.
Böyle bir döngü var maalesef. Onların hani engelliler için gündüz onları bırakabilecekleri ve onların sosyalleşmesi ve becerilerini geliştirebilecekleri bir merkez açmanız kadınlara dokunmanız demek. İleri yaşın sosyalleşebileceği, yine yaşıtlarıyla birlikte olabileceği bir yer açmanız yine kadına dokunmanız. Evde bakım, çok geliştireceğiz evde bakımı bu dönemde.
Hı hı.
Engellilere evde bakımı, ileri yaşa evde bakımı getirdiğinizde de yine kadına dokunmuş oluyorsunuz. Cemil Tugay Başkanımızın Karşıyaka'da başlattığı güzel bir proje var. Yalnız yaşayan, evindeki küçük tamiratları yapamayanlara bir sistem kurmuştu Karşıyaka'da, çok başarılı oldu.
Hı. Tamirat.
Onu bütün İzmir'e yayacak. Biz Konak'ta da bunun bir paydaşı olacağız. Yani bunları yaptığınız her şey aslında kadını güçlendirecek.
Yani kadına her alanda dokunacağız, yanında olacağız ve
Evet ve emeklilere dokunacağız. Emeklilerin en çok istediği şey bir lokal ekonomik olarak yiyip içebilecekleri. Şu anki ekonomik politikalar hepimizi yoksullaştırdı ama en çok emeklilere dokundu. Emekliler hayatlarında olmadığı kadar yoksullar, açlık sınırının altında bir yaşam mücadelesindeler ve onları biz bu ikinci baharlarında tekrar toplumla, sokakla, mekanlarla buluşturacak, birbirleriyle buluşturacak yerler açacağız.
maalesef. Gençlerle ilgili var mı proje?
Gençler bu krizde ikinci en çok etkilenen grup. Tam gençlikte herkes her şeyi yapmak istiyor. Biz de geçtik o yollardan.
Evet.
Tam böyle kenti yaşayacağınız. Neden gençler İzmir'de yaşıyor? Köyde yaşamaktan bir farkı var büyük kentte yaşamanızın.
Tabii.
Tiyatroya gitmek istiyorsunuz, sinemaya gitmek istiyorsunuz.
Tabii.
Bir yere gidip oturup arkadaşlarınızla bir şeyler yiyip içmek, eğlenmek istiyorsunuz ve bunların artık ulaşılması rakamsal olarak çok zor.
Eğlenmek istiyorsunuz, evet.
Yani bir yere çıkıp çocukların bir yemek yemesi bile olay ki kaldı ki dershaneye gidebilmeleri, ders takviyesi alabilmeleri çok pahalı. Biz bunların hepsinde olacağız. Gençlik merkezleri açacağız. Gençlik merkezlerinde hem iş arayan gençlerin sektörle buluşmasını sağlayacağız. Kendilerini geliştirerek o sektörle, eleman arayanlarla buluşmasını sağlayacağız. Ayrıca işte bu gençlik merkezlerinde sosyalleşme, 24 saat açık kütüphanelerde ders çalışma, kendini geliştirme ve tabii en önemlisi spor alanları. Biraz önce saydığımız bütün o olumsuzluklardan da kurtarmak için, korumak için spor alanlarını artıracağız.
Evet. Şimdi Konak'ta tartışılan bir Gültepe planları var. Çok büyük bir Gültepe, çok büyük bir bölge.
Evet.
Ve İzmir'in en büyük kent yenileme projesi olacağı iddiasıyla çıktı. Şehir Plancıları Odası bir dava açtı, sonuçlandı, bir şeyler oldu. Ama başlayamadı 5 yılda. Bu konuyla sadece Gültepe değil, başta Gültepe, başka bölgelerde de yapıldı kent yenileme. Düşünceleriniz ne?
Şimdi öncelikle Gültepe ve Beştepe'ler planlarından başlayarak dönüşümü başlatacağız.
Siz ne yapacaksınız?
Dönüşümü hem oradakilerin, yaşayanların talebi olduğu için ama en çok da bütün ülkenin de gündemi olması gerektiğine inandığımız herkesin güvenli barınma hakkını sağlamak için başlatacağız. Şu an geçen hafta sonu askıdan inen Gürçeşme birinci etap var.
Hı hı.
Çalışmaları devam eden Konak, Mithatpaşa dönüşüm planları var. Bunların hepsini son derece hızlı bir şekilde yapıp mevcutlarla da kentsel dönüşümünü başlatacağız, geçecek.
Artık hayata geçecek kesin. Basmane bölgesi için, pardon, Yenişehir bölgesi için var mı böyle bir yenilenme?
Ya hepsi için çalışmalar başlamış.
Hı hı.
Onların hızlanması, katılımcı bir anlayışla yapılması, bütün orada yaşayanların, meslek odalarının, dönüşüm derneklerinin, herkesin içinde olacağı çalışmalar başlayacak.
Hı hı. Şimdi siz çok başarılı bir mimarsınız. İzmir'in tanıdığı bir mimarsınız.
Sağ olun.
Gerçekten öyle. Hem de Mimarlar Odası'ndaki çalışmanız da deneyiminiz de biliniyor. Çok uzun yıllar. Belki de rekor denecek kadar süre. Hem de İzmir'in projeleri için çalıştınız. Şimdi önemli bir koltuk, önemli bir şey elde etmek üzeresiniz. Öyle söyleyeyim. Çok yakınsınız. 11 gün kaldı seçime. İzmir'e, Konak'a böyle sembol olacak bir mimari proje düşünüyor musunuz? Ya da projeler diyeyim, ya da anlayış diyeyim.
Ya her yaptığımız binanın Kentin estetiğine katkısı olacağına inanıyoruz. Mesela bu kentsel dönüşüm de aynı şekilde. Kentsel dönüşümdeki binalarımız da dahil nitelikli mimarlık eserleri olacak. Hani yaptığımız kütüphanede, yaptığımız kongre merkezi de bütün hepsiyle kente dokunmuş olacağız.
Genel olarak da kötü bir görünüm var. Şimdi girdiğiniz zaman Basmane'den İzmir'in en güzel olması gereken bir bölge. Bence hem kent mobilyaları eksiği var. Genelde baktığınızda hani İzmir gibi bir kente giriyorsunuz. Kentin merkezine giriyorsunuz Basmane'den. Ondan sonra ama yani çok sıradan bir görüntü var. Artı binalarımız, oradaki en değerli binalar hani alınmaya kalksa, kiralanmaya kalksa dünya para ama içleri çok güzel. Dış cephelerine baktığınızda üçüncü dünya ülkesinden bile daha kötü.
Bunları Ahmet Priştine zamanında binaların boyanma zorunluluğu çıkmıştı, hatırlıyor musunuz?
Evet. Evet, evet, doğru.
Hani sadece binalar pastel renklere boyanarak bile temizlendiğinde kentin bir havası değişmişti hakikaten. Daha bakımlı bir kent için çalışmak gerekiyor.
Değil mi?
Temizliğinden, bozulan kaldırımların yapılmasına, yolların işte çukurlarının kapatılıp tertemiz güzel asfaltlarının dökülmesine kadar bunları yaptıkça zaten kent ortaya çıkacak. İşte parkının bakımlı olması, aydınlatmasının sağlanması, küçük dokunuşlar, kentsel akupunktur deniyor buna.
Harika.
İlla ki imar planı yapmanıza gerek olmayan, ihale sürecini beklemenize gerek olmayan küçük dokunuşlarla da geldiğinizi, bir şeyler yapabileceğinizi hissettirmeniz gerekiyor.
Tabii. Tabii. Çok güzel. Anladığım ve gördüğüm kadarıyla çok hazırsınız.
Hazırım. <laughs> Evet, sağ olun.
Yani bu çok anlaşılıyor dinamizminizle. Zaten sizi tanıyorum. İzmir'i çok iyi, en iyi bilen isimlerden birisiniz.
Evet, sağ olun.
Yılların birikimi var ama bu çok güzel bir şey. Çok hazırsınız bu göreve. Peki kadınları konuştuk, gençleri konuştuk. Bunun dışında atladığınız projeler var mı? Anlatmak istediğiniz konaklara, vermek istediğiniz mesaj?
Çocuklar önemli. Çocuklar önemli. Çocuklarımızı hepimiz çocuk büyüttük İzmir'de.
Evet.
Çocukların özellikle hafta sonları ya AVM'ye götürmek istemiyoruz açıkçası.
Ya değil mi? Evet, evet, evet.
Nereye götüreceğiz kış günü? Hep bu sorun oluyordu ya.
Gerçekten bir sorun İzmir'de bu.
Mesela ben bunu en azından konakta çocukları sanatla buluşturmak, çocukları kültürle buluşturmak, bilimle buluşturmak.
Çok güzel.
Hani tüm bunları yapabileceğimiz mekanlar oluşturacağız ve çocuklar hafta sonlarını da çok daha iyi geçirecek.
Çok güzel.
Onu söyleyebilirim. Alzheimer merkezlerimiz olacak. Hani oralarda onların Alzheimer'ın gelişmesini engelleyici el becerileriyle desteklenecek.
Çok güzel.
Toplumcu ve sosyal bir belediyecilik yapmak üzere yola çıkıyoruz. Toplumun hiç olmadığı kadar buna ihtiyacı var. Ekonomik krizle birlikte hiçbir şeye ulaşamıyor artık insanlar. Yani sağlığa ulaşılamıyor.
Evet. Emeklileri söylediniz. Sosyal projeleri ilgilendiriyor sanırım bu.
Evet.
Başka sosyal proje var mı bu konuyla ilgili? Emekliler dışında
İşte ileri yaş, engelliler, hani her kesimi kapsayacak projelerimiz var.
Evet.
Yaya alanlarını çok önemsiyoruz.
Çok güzel.
Kaldırım işgallerini önemsiyoruz.
Evet.
Yani kaldırımlarda herkesin rahat yürümesi, pusetli bir kadının da, tekerlekli sandalyedeki bir engellinin de herkesin rahatça yürüyeceği kaldırım işgallerinden arındırılmış bir konak hedefimiz.
Değil mi? Yani. Hep konuşuyoruz. Sanırım artık ulaşacağız <laughs> sizin yönetiminizde.
<laughs> Ya evet, zaten biz anketlerde de çok açık ara öndeyiz. Herkesi de gidip seçimde oy kullanmaya davet ediyoruz. Çünkü bu ara ne kadar açılırsa bizim o kadar çok mecliste de güçlü gelmemiz söz konusu.
Bu da çok önemli. Hı hı.
İzmir her zaman çağdaş, laik, yüzünü batıya dönen bir kent oldu. Bu batıya dönen kenti de çağdaş bir kadınla, bugüne kadar kadın hakları için, çevre için, su hakkı için, toprak hakkı için, kuşun, kurdun, herkesin hakkı için hayatını mücadeleyle geçirmiş bir kadın, mimar kadının, yani benim çok ben doğru aday olduğuma ve çok başarılı olacağıma da inanıyorum.
Hı hı. Evet.
Herkesten destek bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Geldiniz, yayınımıza katıldınız. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Bugün konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Konak Belediye Başkanı adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu'ydu. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.